Ben Emel Hüladürü.
Ben Büşra Sönmez. Şimdi size projemizi tanıtacağız.
Günümüzde öğrenci başarısını artırmada okul aile öğrenci işbirliğinin önemli bir yer olduğunu yadsınamaz bir gerçektir. Aile katılımı öğrencilerin okul başarısını etki eden en önemli etmenlerden biridir. Öğrencilerin okul başarısı sadece okulda öğretmen-öğrenci etkileşimi sonucunda gerçekleşmemektedir. Ebeveynler de çocuklarına okuldaki etkinlikleri tamamlayıcı nitelikte çok önemli katkılar sunabilirler.
Araştırmalar ebeveynlerin okula katılımlarını engelleyen bazı etmenlerin olduğunu göstermektedir. Okul başarısını sağlayabilmek için okuldan veya ailelerden kaynaklanan bu sıkıntıların ortadan kaldırılması gerekmektedir. Bu kapsamda proje ile okul başarısını arttırmak adına ebeveynleri çocuk gelişimi hakkında bilgilendirmek, ebeveynlerin okula katılımını sağlamak, öğrenciler ve ebeveynleri arasında güçlü bağlar oluşturarak aile iletişiminin niteliğini arttırmak amaçlanmaktadır.
Projemizle projeye katılacak olan gönüllü öğretmen, öğrenci, market ve bakkalın seçimi yapılacak. Proje hakkında gönüllü katılımcılara bilgi verilecektir. Gönüllü öğretmenler tarafından ailelerin bilinçlik düzeylerini artırmalarını bekledikleri konu başlıkları belirlenecek ve bu başlıklarda etiketler hazırlanacaktır. Gönüllü öğrenciler tarafından gönüllü market ve bakkallarında satışa çıkacak olan yumurtalar etiketlenecektir.
Projemizle günlük hayatın bir rutini olan yumurtaları dolaba dizme, dizme sürecini fırsata çevirerek ailelerin çocukların yaş dönemlerine göre gelişimleri hakkında bilgi sahibi olma, çocuklarını hayata hazırlama yolculuklarında onlara destek olarak ebeveynlik yetkilerini arttırma ve ebeveynlik doyumunu sağlamalarına katkıda bulunup okul başarısını arttırma, arttırmayı hedeflemekteyiz.